Hı, görüyorum. Sizler aynı şebekedensiniz. Kuşatılmış uşaklar, köleler. El ele vermiş gözetliyor. Casus bakışlara sarıyor. Kuşatıyorsunuz beni. Oysa demin alkışlıyordunuz. Neden? Bir masumun yıkılacağını umuyordunuz da ondan. Boşuna. Bu zevki tattırmayacağım size. Ee, ne var? Niçin susuyorsunuz şimdi? Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Ne demek oluyor bu adalet komedisi? Şaştığım bir şey var. O da sizlerin yine de insan olmanız. Buradan çıkınca her biriniz evinize gidecek, annenizi, karınızı, çocuklarınızı kucaklayacaksınız. Her birinizin bir hayatı, hatta belki de bir vicdanı olması. İşte bunu anlamıyorum bir türlü. Bir arada bir kaya gibisiniz. Birbirinizi koruyor, koruyor, kuşatıyorsunuz. Her birinin ötekinin kulu. Tutuklanmadığınız halde hissediyorum. Biliyorum ki benim kadar hür bile değilsiniz. Doğru mu değil mi? Cevap verin. Ses yok. Diliniz varmıyor. Gücünüz yetmiyor değil mi cevap vermeye? Dürüst tek bir adam dahi kalmadı mı içinizde? Susuyorsunuz. Tek düşünceniz gitmek, sıvışmak, adaletiniz gibi. Ve karanlığa karışmak. Ve beni yalnız bırakmak. Karanlığımda yalnız.